Evet, şimdi yine bir oyunun temel gereksinimlerinden biri olan e, mermi fırlatma olayına beraber bakıyor olacağız. Öncelikle yine burada oyunun bize sunduğu bir mermi var. E, Jog bullet, yani dişli mermisi dediği. Bunu oyun ekranına bırakıyorum ama oyun ekranında sürekli duran bir mermi mantıksız. O yüzden assetslerde prefabs'e geliyorum. Bu jog bullet'ı e, buraya atıyorum ve buradaki şeyini siliyorum. Ben çağırdıkça gelsin diyeceğim çünkü. Bunu da yapmak için yine scriptlerimin içine bir sağ tıklayıp create C Sharp script diyorum. Bu sefer ismini bullet veriyorum. Yani mermiyi yönetecek bu. Bullet'a çift tıklıyorum. Tabii önce bu mermiyi yönetebilmek için hemen dönüyorum ekrana, dönemiyorum. <laughs> Kolu şey yaptı. Mermimize aslında bir rigid body vermemiz gerekiyor. Hemen şuradan prefab'lere geçebilirsem. Prefabs. Tamam. Jog bullet. Çok güzel. Add component. Buna bir rigid body ekliyorum. Çok güzel. Ve yer çekimini tabii ki sıfır yapıyorum. Tamam. Şu an her şey normal. Koduma dönebilirim. Rigid body'yi şimdi başlangıçta çekeceğim. Rigid body R B diyorum. R B'yi şöyle get component get component rigid body'ye eşitledim. Şöyle tamam. Şuraya da tekrar rigid body yazacağım tabii ki. Bu şekilde eşitledim. Update fonksiyonunu şimdilik kullanmama gerek yok. Gerçi bu başlangıçta alması bizim işimize gelmeyecek. Bunu awake yapalım. Awake başlangıç fonksiyonunda da önce çalışan bir fonksiyon olduğu için e, bizim daha çok işimize gelecek başlangıçta bunu çekmesi. Çünkü yoksa hatayla karşılaşabilme ihtimalimiz var. Şimdi neydi? Bizim on collision enter diye bir çarpma e, kontrolcümüz vardı. Onu buradan da bulabiliriz aslında. Kopyalayalım. Tabii içindekileri değiştirmek suretiyle. Tamam. On collision enter fonksiyonumuzu buradan aldık. Tabii bunları kullanmayacağız. Mesela Ruby controller ya da Ruby'nin canını azaltacak bir şey değil bu Ruby ile. İçine kendi isteğime göre dolduruyorum. Diyeceğim ki bir yere çarptığında bu game objeyi, yani mermiyi yok etsin. Ben bu çarpışmada bunu istiyorum. Tamam. Bu fonksiyon yetmiyor. Bir de bunu tabii fırlatma ile görevli bir fonksiyon yazacağız. İşte public void, bunu başka yerden ulaşacağım çünkü Ruby controller ateş ettiğinde buraya ulaşacağım için public yapıyorum. Launch fonksiyonu içine vereceğim değerleri Ruby'de vereceğim. O yüzden şimdi mesela vektör iki diyorum. Bu hani e, yönün gideceği, yani vektörün hızı, yani vektör diyeceğiz ya, hangi yöne attığımızı söyleyeceğiz. Yönü var. Vektör ikinin yönü.
Bunu oradan alacağız. Ee, bir de float force diyeceğiz. Güç uygulaması. Tamam. R B'ye, rigid body'sine add force ekleyeceğiz. Bir güç ekleyeceğiz. Tabi ikinci harfi büyük. Çok güzel. Bir çarpı force şekliyle de mermimiz gidiyor olacak. Tabi buradan sonraki kısımları Ruby'den halletmemiz gerekiyor. Ruby'ye diyeceğim ki şurada yeni bir fonksiyon tanımlayacağım. Şu son süslü parantezin önünde, bunun dışında yaparsanız hata alabilirsiniz. Yine public void diye bir şey döndürmeyecek launch fonksiyonu. Tamam. Şu şekil süslü parantezlerimi de koydum. Şimdi game object, G'si büyük bu sefer ama bullet object'i alacağım. Yazmayı bu arada yanlış yazdım tekrar. G'si büyük. Game object'imizin bullet object mermimizi alacağız. Ve buna bazı değerler vereceğiz. Şimdi bunu birden fazla mermi atabileceğimiz için instantiate diye bir e, fonksiyonumuz var. Bu birden fazla yapmamızı sağlıyor. Kopyalayabilmemizi sağlıyor prefab'i. Hangi prefab'i? Bullet prefab. Onu oradan tanımlayacağız zaten. Bu değişken geldiğinde sürükleyip bırakacağız prefab'imizi. Tamam. R B'nin position olacak yine. E, rigid body'mizin ve bir tane fonksiyon var. Bunun dönüp dönmemesini ayarlayan quaternation diye, quaternation daha çok deniyor. Quaternation ve bunu identity dersek dönmesini engelleyeceğiz. Nion'muş bu arada, nation değilmiş. Biraz zor bir kelime. Havalı olduğu kesin ama. Çok güzel. Şimdi bullet class'ından bullet object'imizi çağırıyoruz bir de. Hemen buradan bullet object nokta get component. Hangi component peki? Bullet. Tamam. Süper. Bu aşamayı da geçtik. Ardından ön tanımlı gelen animasyon olduğu için onu da yazıyorum ben burada. Animatörü kullanıyorum. Animatör set trigger diye bir şey vardı. Hit olduğunda, canı yandığında yanıp sönmesini sağlamıştık ya. Yine bizim launch diye fırlatma animasyonumuzda mevcut. O yüzden bunu oraya yazıyorum. Burayı yanlış yazmışım. Bullet, bullet, bullet object get component bullet. Tamam, çok güzel. Hangi yön atacağını belirtmedik. E, diyeceğiz ki bullet'ınızın launch'ı baktığım yere, look'umun olduğu yere, baktığım yere iki yüz elli hızla fırlat.
iki yüz elli ile fırlatsın. Tamam. Şu an bir eksik gözükmüyor. Şimdi bu fonksiyon nasıl çağrılacak? Yani hangi şartlar altında? Sürekli atmasını istemiyorum. O yüzden update'me düzenli olarak çalışan kısmıma geliyorum. Bu tuş kontrollerini yapmanın altına if diyorum. Input'ları sorguluyorum. Get key down diye bizim hangi tuşun basıldığını e, görebildiğimiz, alabildiğimiz bir fonksiyon var. Hemen orada diyorum ki hangi tuş olsun? Key kodumuz C. C tuşuna basıldığında mesela, büyük harfle yazacağız tabii bunu. C tuşuna basıldığında bu fonksiyonu ne yapacağız? Launch. Direkt çağıracağız. Bu kadar basit. Şu an bakıyorum bir eksik var mı diye. Hemen bir kontrol edip deneyelim bunu. Hatalar varsa onun üzerinden gidebiliriz. Şuradan hemen büyütelim şöyle biraz. yetmiş dokuz. Ruby Controller yetmiş dokuzda noktalı virgül unuttun diyor. yetmiş dokuza hemen geçiyorum. Noktalı virgüller. Tamam. Ekledik. Çok güzel. <laughs> Hatayı çözdük. Daha çok hata çıktı. Tamam. Bullet prefab yok diyor. Tamam. Onu yapalım. Ee, şimdi bullet prefab'imiz burada. Bunu oraya ekleyeceğiz. Nasıl ekleyeceğiz? Kodu nereye yazdıysak oraya ekleyeceğiz. Bullet. Tabii bunu Ruby'ye yazdık. Bir saniye. Buradan çıksın prefab'den. Ruby'ye geldim. Ruby'de Ruby Controller'da e, tut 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 tut. Rigid body'sinde miydi? Material, hayır. Box Collider. Burada olamaz zaten. Animatör. Avatar. Controller'ında olması lazımdı aslında. Hmm. Burada bir daha kontrol edelim onu. Bullet Prefab Instantiate Game Object Launch ile Ruby Controller sayesinde. Bir çalıştıralım. Çalıştıramıyoruz gerçi. yetmiş altı kırk yedi. Hmm. Yine yetmiş altıda R B does not extend the... Aa, rigid body'yi almamışız zaten. Onu da alalım bir. Rigid body iki D R B, yine başlangıçta bunu R B'ye atayalım. O, o hatayı o şekilde çözelim. Klavye dil değiştirdi bir saniye. Rigid body iki D. Çok güzel. Bir daha compile etmesine izin veriyorum. Tamam. Sadece bullet prefab hatası kaldı. Bunu da bunu da bir sonraki aşamada halledelim. Evet, oyunumuzda ilerlemeye devam ediyorduk. Bir hatayla karşılaşmıştık. Hatayı çözememiştik. Tekrar kodlara baktığımızda tabii bazı şeyler kamera <laughs> karşısında, kayıt altında dikkat edilmiyor. Burada Sıkıntımız şu: bullet prefab'ı buraya çektik ama bullet prefab diye bir şey yok. Bunu değişken olarak tanımlamamışız. Değişken olarak tanımlamadığımız halde burada gelmesini bekliyorduk. Böyle bir şey tabii ki olmayacak. Yukarıya geliyorum. Şurada bir yerde hemen public diyorum. Game object bullet prefab diyorum bunun ismine. Bunu kaydettiğimde artık e, script'in burasında bir de bullet prefab istediğini göreceğim. Bullet prefab'i de burada, mermimizi de buraya sürüklediğimizde bu hatadan kurtulmayı umuyorum. Evet, bullet prefab geldi. Cook bullet'ı buraya koydum. Bir daha çalıştır dedim şimdi. Bakalım bu hata gidecek mi? Hata gitmedi ama bir C'ye basalım bakalım. Mermiyi yollayacak mı? Hayır. Mermi geldiğinde bir hata verdi. Diyor ki tıt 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 seksen birde Ruby Controller'ın seksen birinde script Ruby Control bir şey var diyor. Bakalım. Ruby Controller seksen bullet nokta launch look. Tamam, bu bullet nokta launch'ı zaten e, bullet'tan çekiyor. Bir de bullet'a bakalım. Launch fonksiyonunun içine. Launch vector ikinin direction'ını alıyor. Float force alıyor. Rigid body'sine force ekliyoruz. Yönle gücü de çarpıyoruz. Evet, sorunumuz vardı. Ee, tekrar çalıştırıp gösterecek olursam bu sorunu aslında küçücük bir hatadan kaynaklandığını e, hemen <laughs> videoyu durdurduğumda, ara verdiğimde fark ettim. Şimdi C'ye bastığımızda diyor ki null geliyor diyor. Null gelmesi neden null geliyor falan diye düşünmüştüm aslında, kodun üstünde bakmıştım. Bir gerekçe yoktu. Meğer en basit şeyi unutmuşuz. Bunu prefab'e çevirmeden önce e, sahne objesiyken bunun tamamına biz bu script'i vermemişiz. <laughs> Bullet e, script'ini bunun üstüne sürükleyip bırakıyorum. Bir kere kaydolduktan sonra bunu tekrar silebilirim. Artık bu prefab artık script'li oldu. Yani maviye dönüştü. Gerçi o ön yüklemeymiş. Her neyse, biz onun üstüne geçtiğini e, artık biliyoruz. Tekrar oyunu çalıştırdığımda bu kod tabii ki çalışacak. Kodu yazmazsak çalışmaz. Ancak e, disklerimiz çok büyük. Yine aynı işlemde diskleri de küçültebiliriz. Şöyle prefab'i yine buraya ekliyorum. Şuradan e, sağından solundan şöyle daha küçük bir mermi. Tabii bunu hepsini yapacağız. Ya da hepsini yapacak demezsek de buradan apply all diyebiliriz. Apply all dedik. Şimdi tekrar silebiliriz. Oyunu yeniden başlatıyorum. Küçük mermilerin hedefe doğru gitmesini artık bekliyorum. Can aldım. on oldu canım. Bunun üstüne durdum. dokuz, sekiz diye azalacak. Çok güzel.
Tamam, şu an her şey yolunda gidiyor. Evet, kodumuzun çoğu aşamasını tamamladık. Kod, e, hatalardan arındırdık. E, artık eklememiz gereken küçük detaylar var. Mesela bu mermiyi biz attığımızda sonsuza kadar gidiyor, değil mi? Onu hemen e, bullet koduna gelelim. Update'in içine biz bir şey yazmamız gerekiyor. Diyeceğiz ki if bizim transformumuzun bu bileşenlerin içinden position'ının magnitude'ü, yani bu skaler büyüklük geliyor ya şeyden, e, vektörden, büyüktür mesela yirmi f'ten ya da işte on beş f'ten, fark etmez. Büyükse ne yapacağız? Destroy game olacak. Kendini yok et. Hemen şu noktalı virgülünü de koyduktan sonra hemen çalışıyor mu diye bir kontrol edelim. Tamam. Oyunu çalıştırmıyorum. Şu an çalışıyor. Attığımda burada kopyalarını görebiliyorsunuz mermilerin. Bunlar sırayla yok olacak şimdi. Evet. Önce ilk ikisi, sonra diğerleri yok oldu. Tamam. Şu an bunu halletmiş bulunduk. Ve bu oyunun amacı bizim robot, e, bozuk robotları dişli atarak tamir etmemiz. Bu yüzden e, artık işlemimiz düşman ile olacak. Yani bize bazı bozuk robotlar gelecek oyun başında. O zaman o yüzden buraya bir boolean evet ya da hayır değişkeni tanımlıyorum. Diyorum ki broken ismine. Bozuk mu değişkeni. Ve başlangıçta bozuk olacak diyorum. Bunu oyunuma söylüyorum. Eğer bozuksa diyorum, bozuk değilse pardon, if not broken, yani ünlem broken değilse demek oluyor. Return diyorum. Yani bunun altındaki kodları bozuk olmadığı sürece, yani eğer bozuk değilse, <laughs> düzelmişse çalıştırma diyorum. Yine aynı şekilde fixed update'in içindekileri de if not broken buraya return diyeceğiz. Buralara çalıştırmayacak. E o zaman bunun bir de düzelme e, fonksiyonu olması lazım. O yüzden buraya public void diyorum. E, fix diyorum fonksiyon ismine ve eğer fixse R B'nin simulated'ine, yani neden? Rigid body'sini kapatıyorum. Artık ben buna çarpmayayım. İçinden geçebileyim. Çünkü artık e, ne diyeyim, düzeldi. Artık e, düş, düzeltilmesi gereken bir robot değil. Bu yüzden e, bu R B simulated'ı e, kapatabilirim. Ve aynı zamanda R B simulated'ı kapattık. Tamam. Bir de broken değişkenimiz vardı bizim. Bozuk mu değil mi değişkeni. Bozuk mu değil mi değişkeni de false diyeceğiz. Artık bozuk değil. Yanlış diyeceğiz. E, bunu kaydedelim ve bunu burada bir işlem yapmamız lazım. E, artık bu control debug'ını silebiliriz. Burada diyeceğiz ki biz enemy controller'dan E C, bu kendim verdim bu ismi, başka bir şey de verebilirdim. E C e, collision nokta collider Çift L ile tabi. Collision Collider'ından get component yapacağız ve get component'i tabii ki enemy controller olacak class isminden dolayı ve iki noktalarımızı koyuyoruz. Şu şekilde noktalı virgülümüzü. Çok güzel. Ama burada diyoruz ki biz eğer çarptığım şey e, enemy controller mı, yani Mister Clock mı? E, değilse boş gelecektir. O yüzden bunu da kontrol etmemiz lazım. If e, E C e, ünlem eşit null diyoruz. Eğer E C null'a eşit değilse tamam, artık E C'yi fix şeyini çağırabiliriz. Yani tamir olma fonksiyonunu çağırabiliriz. Hemen çalıştıralım ve deneyelim. Tamam. Şimdi oyun başladı. Fix e, fonksiyonuna göre neydi? Hareketini durdurmamız gerekiyordu. Ve artık ona değemememiz gerekiyordu. <laughs> Deyince yok olduk. Destroy etti. Tamam. Onu da düzeltiriz. Neyse, şimdi kaçtım bu mister Clock'tan ve ateş ettim. Dur dedim. Durmadı. Hmm. Hemen kodumu kontrol edeyim o zaman. E C'yi fix yap dedik. Tamam, tamam, çok güzel. Buraya kadar bir sıkıntı yok gözüküyor. Enemy Controller'a bakalım. Fonksiyonumda mı bir hata var diye bakıyorum. Hayır, fonksiyonumda da bir hata yok gibi gözüküyor. Bu bullet script'ini silerek o hatadan kurtulabiliriz. Kendisini yok etme hatasında yanlışlıkla oraya koyulmuş. Tekrar çalıştıralım. Değdiğinde artık yok olmayacaktır ama e, hala kodumuzda bir hata var. Evet. Evet. E, en son e, kodumuzu yazdık. Kodumuzu yazdık ama çarptığında e, fix fonksiyonu, yani tamir fonksiyonu çağırmıyordu. Bunun da şöyle bir nedeni olabilir. E, prefab'de evet, box collider eklenmemiş. Box collider'ı ekleyince, eklemezse çarpmayı e, hissedemiyor tabi. Bunu ekledikten sonra overrides apply to all dersek bütün prefab'i bu özelliğe koyuyor. Artık tekrar silebiliriz. Ama bunu olduğunda şöyle bir hata ile karşılaşacağız. Ateş ettiğinde çarpışmalar artık e, dikkat ediyor ama kendine çarpıyor. Bunu da çözmemizin şöyle bir yolu var. E, gideceğim ben e, tekrar ya da koymayayım. Ruby'yi layer oluşturacağım. Add layer diyeceğim ve mesela layer sekize karakter diyeceğim.
Layer dokuza da mermilerim diyeceğim. Mesela bullet. Tamam, çok güzel. Ruby'yi ondan sonra layer'ını default'tan karakterime seçeceğim. Prefab olan mermime gittiğimde layer'ını bullet seçeceğim. Ve ardından Edit, Project Settings ve Physics'in içinde neyin neyle etkileşime girdiği diye bir grafik gibi bir şey var. Buradan Bullet'ın ben suyla, arayüzle, karakterle, bullet'la hiçbir şekilde etkileşime girmesini istemiyorum. O yüzden onları kapattım. Tekrar çalıştırıyorum. Tamam. Mermi yine bana çarpmaya devam ediyor. Hmm. Tamam. Diğerlerini de kapatsak. Hemen şöyle bakıyorum. Hepsini kapattım. Çalıştırdım. Basıyorum C'ye ama hala kendini çarpmaya devam ediyor. Evet, e, en son e, merminin çakışma sorunuyla ilgili uğraşıyorduk. E, katmanlar koymuştuk karakter ve e, mermi diye ve şu an karakter katmanı gördüğümüz gibi kendine çarpıyordu ve bunu çözmeye çalışırken e, Project Settings'te, Physics'te bu merminin etkileştiği katmanları kaldırmıştık ama sizi uyarıp kendimin unuttuğum bir şey var. Physics üç boyutlular için burada yaptığım değişiklikler hiçbir işe yaramıyor. Benim oyunum iki boyutlu olduğu için Physics iki D'de merminin etkileşmesini istemediğim, mesela karakterle, mermiyle, başka default'la yani, iletişime geçmesini istemiyorum. Eğer zaten karakterin tikini kaldırırsak sadece yeterli olacaktı ama yine çalıştırdığımızda bu sefer yapmak istediğimiz işlemin başarılı olduğunu göreceğiz. Hemen ateş ediyorum birkaç kere. Çok güzel. Artık mermiler güzel bir şekilde hareket ediyor. Ancak hepsiyle kaldırırsak tabi burayla da etkileşime girmiyor mermiler. O da bir sıkıntı. Tekrar Project Settings'i açıyorum ve e, bazı şeylerle etkileşime girmesini istiyorum. Ve evet.
Demek ki hepsini kaldırmak doğru fikir değilmiş ama göstermek için e, onu da öğrenmiş olduk tabii böyle hepsini kaldırdığımızda. Evet, şimdi fix oldu. Tabii animasyon, yürüme animasyon devam ediyor. Onu kaldırmadık ama artık mermiyi düşmanıma vurduğumda, düşmandan ziyade e, robotuma vurduğumda artık tamir oldu. Şimdi e, animasyon ayarları ve çeşitli ayarlarla bunu daha oynanabilir bir oyun haline getireceğiz. Evet, oyunumuzda bayağı bir ilerleme kay- kaydetmiştik. Ancak bazı eksiklikler vardı. Mesela ateş ettiğimizde robotumuzu düzelttiğinde, yine canım gitti, düzelttiğimizde animasyon sabit kalıyordu ama yani e, hareketini falan kesiyordu. Bunu halletmiştik. Bu yüzden öncelikle bir durma animasyonunu tanımlayalım. Bu yüzden mister Clock seçiliyken Windows'dan e, Animation'dan Animation kısmına geliyorum. Önce bu animasyonu tamamlayacağım, tanımlayacağım. Nasıl tanımlayacağım? Bana sunduğu sprite'lar sayesinde. Buradan hemen karakter sprite'lerine geliyorum. mister Claw seçiyorum. mister Claw'un en üstteki şu dördü bizim e, tamir olma animasyonu. Dans ediyor. Bu dördünü seçiyorum. Buraya atıyorum. Tabii mister Clock seçiliyken. Evet, atamıyorum. Ha, şöyle bir sıkıntı var. Yeni klip eklememişiz. Hemen yeni klip ekleyelim ve buna şimdi karaktersin içindeydi değil mi? Sprites'in içindeydi. Şuradan animasyonlara gidelim. Animasyon clips, enemy. Evet. Buraya e, enemy fix diye bir animasyon tanımlıyorum. Yeni bir animasyon. Şimdi bu boş animasyonumun içine şu dördünü sürükleyip bırakıyorum. Buna da yaklaşık şöyle bir üstünkörü elli saniye derim. Tam elli olmasın, elli iki olsun. E, şunu kenara çekip bir oynatalım. Bakalım fix. Evet. Dans animasyonu çalışıyor. Bu, bunu kaydedelim. Burayı kapatabiliriz. Tekrar mister Claw seçiyorum. Şurayı da Assets'e geri çekebilirim. Windows'a geliyorum. Animation'a geliyorum. Bu sefer Animation'a değil, animatöre geliyorum. Bunu anime edeceğe. Önceki animasyonlarımız burada Blend Tree'nin içinde duruyor zaten. Şimdi Blend Tree'den sağ tıklayıp Make Transition deyip bunu bir Enemy Fix'e bağlıyorum. Tamam. Enemy Fix'e bağladım. Enemy Fix'e tıklıyorum. Tamam. Buraya her şey normal şu şekilde. Ee, aradaki bağlantıya tıklıyorum. Şimdi Blend Tree'den Enemy Fix'e geçerken bir çıkış süresi olsun mu diye bir buton var. Exit Time. Olmasın. Anında dokunduğu gibi mermi ben e, harekete geçmesini, dans etmesini istiyorum. Bu yüzden onu kaldırdım. E, şartlar var. Şartlara bir şart eklememiz lazım. Ancak burada istediğimiz şart şu an yok. O yüzden bir şart oluşturalım. Yani X'e ya da Y'ye gitmesi bizim şartımız olamaz. O yüzden şuraya bir trigger ekliyorum. Buradaki artı butonundan. Bu trigger'ın adına fix diyorum. Yani tamir olma trigger'ı. Bu e, Ruby'de de yapmıştık ya, ateş ederken trigger olan ya da canı yandığında trigger olan bazı küçük e, şeyler vardı, animasyonlar vardı. Bunlar e, bu şekilde kullanabiliyoruz. Buradaki şartlar kısmına şimdi artık fix'i seçebilirim. Tamam. E, şu an burada her şey tam gözüküyor. Tabi bu animasyon şu an çalıştırsak da oyunu çalışmayacak buradan scene'e geldiğimde. Bunu şu şekilde yapacağız. Scripts'lere geleceğiz. Enemy Controller'ın içinde bunu aktif edeceğiz. Bizim e, Enemy Controller'ın içinde bir fix, fix fonksiyonumuz vardı. Robotun tamir olduğu durumunda çalışan. Oraya gidiyorum hemen. Tamam. Debug log değdi, bu doğrulama kodunu artık kaldırabiliriz yani. E, konsola yazdıran. Buraya animatör yazacağız. Animatör set trigger. Animatörü biz aldık değil mi içeri? Evet, animatör animatör diye almışız. Animatör set trigger, buraya da fix yazarak oradaki trigger'ın aynısını buraya yazmak suretiyle kaydediyorum. Şu an her şey yolunda gözüküyor. Bir deneyelim. Bakalım robotumuza mermimiz değdiğinde, yani dişlimiz değdiğinde tamir oluyor ve dans ediyor. Olacak mı? Oyunu başlatalım. Bir hatamız var. Diyor ki yetmişinci satırda e, set trigger, çift tıklayalım şuna. Animatör set trigger fix. Burada sıkıntı şu. Biz bir değişken ismi verir gibi ilk baş harfini küçük, diğer harfini büyük yazmışım. E, camel case diyorlar buna. Deve heceleme mi desek. Öyle bir Türkçesi var. Burada tabii ki bu bir değişken olmadığı için, fonksiyon olduğu için set trigger'ın S'si büyük olmalı. Bu boşluğuma gelmiş. Tekrar deneyelim. Evet, hata gitti en azından şimdilik. Bir çalıştıralım bakalım çalışacak mı? Evet, geliyorum. Düşmanıma geldim. Ateş ettim. Ve artık düşmanımız dans ediyor. Ve üstünden geçtiğimizde artık bizi bloklamıyor. Artık onu da kaldırmıştık çünkü. E, rigid body'sini ve box collider'ını e, fix olma durumunda ve canımızı da azaltmıyor. Çünkü artık e, tamir olmuş durumda bu robot.